Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Her zaman olduğu gibi sizler için hazırlamış olduğum en etkili, en kuvvetli dualardan bir tanesini daha yayınlıyorum. Evet arkadaşlar, dilek için Fatiha Suresi okuma usulü çok etkili. Fatiha Suresi her derde devadır. Herhangi bir isteği olan kimse her gün namazlardan sonra bu şekilde okumaya devam ederse istediğine kavuşur Allah'ın izni ve yardımıyla dostlar. Sabah namazından sonra otuz defa okuyacağız. Öğle namazı sonrası arkadaşlar yirmi beş defa, ikindi namazı sonrası yirmi defa, akşam namazı sonrası on beş, yatsı namazı sonrası on defa Fatiha Suresi okunur. Toplam yüze ulaşır. Buna devam eden kişiye Allah istediğini verir dostlar. Gelelim Fatiha Suresinin okunuşuna. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Anlamı ise şöyle sevgili dostlar. Hamd, alemlerin Rabbi, merhametli olan, merhamet eden ve din gününün sahibi olan Allah'a mahsustur. Allah'ım, ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, nimete erdirdiğin kimselerin, gazaba uğramayanların, sapmayanların yoluna eriştir anlamına gelmekte dostlar. Evet arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.